Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de Musa ile birlikte kendi partimizi kurup orada Pumps veya Boto veya güzel petler almaya çalışacağız. Ben gün ışığı ayıcıyı almaya çalışacağım.
Ben geliyorum Zeynep. Beni bekle.
Veya Pumps veya Boto da olur. Şimdi ben kuruyorum parti.
Beni davet et. Ben yanındayım şu anda.
Kendi partimi davet gönderelim.
Bana gelmedi.
Birazdan gelir.
Gideyim o sırada senin yanına geldi.
Arkadaşlar benim evime çok kişi gelmiyor aslında.
Geldim şu anda evine. Gel hadi dans edelim.
Ben şurada oturacağım, ağlayacağım vallahi Pumps Boto gün ışığı ayıcığı diye.
Zeynep hadi gel dansımızı edelim. Aç bu dansı sen de al.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim, ben 20 abone olmadan çekiliş yapmayacağım, haberiniz olsun.
Ben de arkadaşlar size dediğim gibi Zeynep'e 10 abone olduğumda şey petimi vereceğim. Hayır 10 abone oldum mu sizi, pardon 20 abone oldum mu ben de çekiliş düzenleyeceğim.
İlk bu geldi, tamam bunu atayım. Melisok TV.
Bana Juicy diye bir istek atmış. Arkadaş olalım mı diye kabul ettim çünkü YouTuber'ız. Bak şu Juicy.
Juicy. Jisoo sandım ben de.
O evine biri mi geldi? Oo.
Arkadaşlar gelin hadi. Şimdi ben YouTuber olsam doluydu. 2 dakikada partim dolu artık.
Şu anda ben seni görebiliyorum. Ne yazdın? Efsanevi bir ev hayvanı istiyorum yazdın.
Linda'mı vereyim arkadaşlar.
Allah.
Arkadaşlar ya çok az kişiyiz.
Veya biz partiye mi katılsak acaba?
Hayır, kendi partimiz dedik artık. Arkadaşlar kimse yok ki partide.
Bence partiyi boz bir daha açar.
Ben demin kurdum. Herkes geldi.
Bence bir tane bir daha şey yap, boz partiyi bir daha başlat. Bir Pablo çıkart bizi.
Bence de. Şimdi yeni bir parti oluşturacağım. Çünkü arkadaşlar hiç kimse gelmedi yani.
Burada benim evim senin arkanda.
Tamam, ne yapalım? Şimdi arkadaşlar herkes gelecek eminim. Staff arkadaşlar, artık ben bu neşeli ayıcıyı vermem. Çünkü ismi artık Staff veri, en sevdiğim ayıcığım.
Zeynep bu aralar gelmiyor hiç kimse. Bence biz başkalarının partilerine gidelim.
Arkadaşlar gün ışığı ayıcığınız varsa lütfen.
Ha biri geldi.
Arkadaşlar gün ışığı. Aa, bu benim takipçim.
Ha? Yemin et.
Edios TV, evet.
Just leave abi.
Diyeceğim. Arkadaşlar ben bunu vereceğim Ecoş'a. Neşeli ayıcık istiyor. Ben de gün ışığı ayıcığı istiyorum. Gün ışığı ayıcı.
Diyorum.
Çekilişinizi veriyor. Ben de yok diyor.
Onda yokmuş. Arkadaşlar o zaman çıkıyorum. Ecos. Arkadaşlar ikisi de arkadaşım görüyorsunuz.
Ya ben niye benim isteğimi kabul etmiyor ya?
Çünkü o benim takipçim.
Ağlayacağım.
Sen bak.
Evet.
Takipçim o benim.
Kaç abonem var? Benim 2. Pardon benim 3.
5.
Arkadaşlar bana abone olun.
Diyelim ki o zaman farklı diyelim.
Ben fakirim.
Farklı.
Bu zengin, ben fakirim arkadaşlar.
Fark. Aa, zengin fakir çekelim mi bir gün?
Benim kanalım ama çekeceğiz. Benim aklıma geldi fikir.
Tamam arkadaşlar.
Yarın çekeriz videoyu ya.
Belki bugün de çekeriz.
Bugün çekeriz. Ben bu arada kapak yapacağım.
Ekilişi var. Bende de ekiliş var.
İngiliz ya. Suyum yazmış bir de ya.
İsmi Suyum.
Ya beni de istek atsın. Musa'ya da istek attı.
Linda karşılığında ne verirsin?
Linda mı? Benim bitti.
Arkadaşlar bu benim takipçim.
Oy ebesinin. Bu arada eve hiç kimse gelmiyor, onu söyleyeyim. Juicy benden giymiş.
Senin bitti. Tamam ben göstereyim. Tamam diyeyim. Tamam. Şimdi ben göstereyim. Benim göstermemi istiyormuş.
Boncuk koymuş ismini.
Ponçik.
Ponçikmiş. Öğrendik arkadaşlar.
Arkadaşlar benim okulda bir ev hayvanımız var. İsmi Ponçik olduğu için bunun da ismini Ponçik koydum. Arkadaşlar şunu bir şeyler almak için ismini böyle koydum.
İşte ne biçim YouTuber'sın.
Benim bitti. Benim bitti. Benim bitti. Benim bitti. Geliyor mu kimse ya?
Yok hiç kimse gelmiyor.
Arkadaşlar hepsi takipçim.
Benim Juicy diye bir tane takipçim var, o geliyor mu bilmem.
Arkadaşlar bu beni takip ediyor. O yüzden hediyem versin.
Bence de.
Ama çekilişimi veremem işte.
Çekilişini verme, yeni doğanı ver.
Yeni doğana hediyem, sana bir hediyem var diyeceğim.
En kötü petini versin.
Sana hayır bunu vereceğim, bir hediyem var. Sana bir hediyem var.
En kötü petini versin.
Ona bir hediyem var.
Ay o ona kabul ederse haksızlık olur. En kötü petini versin.
Yaygın isteğim.
Ha, hayır hayır onu vermesin.
Dur yaygın isteğim, yaygın. Yaygın. Yaygın isteğim.
Ama köpek veya kedi iste.
Bunu alayım. Ay Ecos gel.
Hayır ben istek atacağım Zeynep. Bir kere beni kabul etsin ya.
Tamam. Bu. Bir sultan papağanı var.
Ya.
Ekilişini mi alayım?
Alırsın bana verirsin.
Tamam. Tamam, hadi kabul ettim. Sana bir hediyem var ya.
Neyse geldi.
Hediyeyi kabul et bari. Diyeyim ki sana dur arkadaşlar. Sana bir hediyem var.
Valla partinden çıkacağım Zeynep, bana ne Sen o kızı istek atma.
Yaygın istiyorum.
İsteğini kabul etme. Bakayım benimkini kabul edecek.
Yaygın istiyorum.
Bir dakika, ben bunu arkadaşlık isteği atayım.
Yaygın. Bir.
De. Just TV istek attım.
Ya sana bir hediyem var diyorum ya.
Just TV kabul etsene arkadaşlık isteğimi. Ha arkadaşlar, o da arkadaş isteğimi kabul etti.
Arkadaşlar benim o takipçim, abimin değil.
Benim değil takip.
Ay Musa'nın takipçisi değil. Neşeyle ayıcık istiyor.
Sen neden bana abi diyorsun?
Bunu vereyim mi?
Çekilişimizi vermiyorum.
Sonra dur. Sonra diyeyim. Hiçbir şey bulamazsan Ece sana vereceğim. Sonra video çektiğimde söyleyeyim. Video oyunu.
Video oyunu demeyeceğim. Video çekiyoruz diyeceğim.
Öyle yok, kaydediyorum. Sonra geleceğim sonra. Sonra sana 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 sana.
O da video çekiyormuş.
Sonra
Sana yaz.
seni sen vereceğim yazacağım. Vereceğim. Sonra vereceğim aşkım. Şimdi video çekiyorum. Video oyunu diyeyim. Video oyunu. Kaydediyorum. Video oyunu. Şu an olmaz. Şu an olmaz işte. Ecos. Arkadaşlar bu benim takipçim.
Ama benimkilerini hemen reddediyor.
Çünkü benim takipçim. Ben de. Ay kalp atayım bari.
Hayır.
Arkadaşlar ben bu takipçimi çok seviyorum.
Ya benim isteğimi kabul etmiyor. Ben çıkarım partini. Siz ikiniz parti yapın bence.
Hadi biz ikimiz tek.
Gelin kopalım Zeynep, kopalım hadi.
Arkadaşlar. Nerede? Nerede? Arkadaşlar ya. Neden gelmediler? Gelme.
Biz kızdan dans ediyoruz Zeynep, sen de dans et.
Ya ama hepsi de takipçim olamaz yani.
Oğlum en noob'u aranızdan benim lan. Kız bile 11 seviye anasını.
Ben en büyük... Aa, benim giydiğimi giydi.
Bana bakalım en iyisi benim.
Biz ikimiz tek yapıyoruz.
Hadi Zeynep dans edelim.
Kız hangi dans ediyor, ben de onu edeceğim.
O benim dansım eski.
Ecos TV. Arkadaşlar bugün araştıracağım.
Bak şu Zeynep, bak şu.
Ay birisi geldi.
Kuzey, ben istek atacağım. Dur ya, ben karşılayacağım onu.
Kuzey Yıldız.
Kuzey Yıldız nereden çıktı? Biz burada dans ediyoruz. Çocuğun ne yaptığı belli değil ya.
Biz ikimiz
Ama Kuzey bir kabul et. Kuzey ne yapıyor Zeynep, baksana. Biz burada dans ediyoruz, Kuzey'e bak.
Arkadaşlar bir partiye gitmem lazım benim çünkü kimse gelmiyor.
Bence de biz partiye gidelim.
Ben bir partiye gidip hemen geleceğim.
Sana istek atıyor.
Arkadaşlar sadece bu partiye girebildim. Başka partiler doluydu.
Beni alsana. Beni davet et. Hangi partidesin?
Daha iyi.
Bana onu söyle, ona gireyim.
Göstereyim.
Victor'a mı gittin sen?
Evet. Arkadaş edinelim mi? Olur yazacağım arkadaşlar.
Ben de arkadaş edineceğim. Arkadaş herkese atacağım arkadaş.
Bence olur. İstek atarsa kabul ederim arkadaşlar.
Sude nerede? Aa, biri bana istek attı.
İstek at diyeyim arkadaşlık.
Sude nerede? Sude nerede? Ben de istek atayım ona.
Dur Sude.
Ekle diyeceksin.
Ekleye basacağım. Kabul et. Kabul ederse.
Kabul etmiyor ki benimkini de kabul etmiyor şu an. Arkadaş oldu benim Sude şu anda.
Benim de arkadaşım artık. Arkadaşlar takipçim yok ya.
Benim hayalet.
Ecoş TV de gitti. Arkadaşlar Ecoş TV'yi siz bulabildiniz mi? Ben öyle bir TV bulamadım da.
Ay bir dakika, gel, kız fotoğraf çekiniyor Zeynep, kız fotoğraf çekiniyor. Dur, kız fotoğraf çekiniyor Zeynep.
Nerede?
Ya bak Sude fotoğraf çekiniyor Zeynep, dur. Sen yanına geç, diğer yanına ben buraya geçeyim. Neşeli Ayıcığını çeksene.
Gel aşkım. Aşkım neşeli ayıcım gel.
Sen gel şöyle. Evet, tamam. Dur dön bir. Tamam.
YouTuber. Diyeyim ki video oyunu.
Benim şu anda bizi çekecek.
Video oyunu.
Gel yan yana geçecek Zeynep, yan yana geç. Oha, kızdaki kostüme bak.
Arkadaşlar birazdan bitireceğim. Hiçbir şey alamadım çünkü. Ben fark...
Ecoş TV geliyor Zeynep.
Econ nerede? Nerede?
Geliyor Zeynep, dünyana ışınlandı. Ben bir tane Hira diye birine istek attım arkadaşlar. Bana takipçi belki olur. Abone kasarız.
Özgü diye birisi bana istek atıp duruyor. Pink Bear'ım.
Oha.
Linda'ya hadi.
Oo, çocuk yüzüne kapadı.
Ya.
Acımadı valla. Victor'a istek attım. Arkadaşlık isteği de atıyorum üstüne. Sahibin değil mi yani? Arkadaşlık isteği olması lazım. Victor'a istek at Zeynep arkadaşlık.
Hayır.
Ederse de sileceğim zaten. Aa, etti lan. Victor benim arkadaşım artık.
Arkadaşlar ben şimdilik erkekleri kabul etmiyorum. Sadece kızları kabul ediyorum. Haberiniz olsun.
Biz ikimiz tek piyasaya hey isn't like demo. Ben tamam, kimse bana bir şey vermiyor. Abi gelsin. Ay Musa gelsene.
Bir dakika dur, videoyu çekeceğim. Ben kanalıma abone olsun. Ben de video çekiyorum şu anda. Ben de videoya başladım. Ya aga be.
Dur gelsene bir Musa.
Bir dakika dur ya.
Kimse bana bir şey vermedi, gel.
Çocuklar şu anda bir dakika dur lan dur.
Kabul etsene.
Ya dur bir dur. Ya çocuk inanmadı da neyse bir dakika dur. Kabul et. Özgüç TV mi vereceğim?
Ah, ismi düzelsin diye.
Yine Özgüç TV yapmış ismini.
Şimdi geri ver bana.
Vermeyeceğim.
Hayır vereceğim.
Vermeyeceğim. Kaçırıyorum.
Arkadaşlar şahidimsiniz.
Kaçırdım şu anda kimseni.
Ya kabul et.
Atmadı ki. Vallahi atmadım. Vallahi gelmedi.
Ya kabul edeceğim.
Victor bana istek attı. Onu kabul ediyor mu? Yeni doğanını veriyorum Victor'a.
Bekle. Hayır.
Sana vereceğim bunu.
Tamam.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Köpeğimi vereceğim. Köpeğimi vereceğim.
Ver.
Hayır.
Köpeğini geri vereceğim.
Bir dakika dur ya bana. Ben panda veriyorum.
Ona vermez.
Abi bana verirse.
Vermez, hadi video çok uzayacak, hadi geri gel.
Bir dakika dur. Hadi bay bay kanki. Seni seviyoruz. İstek attım sana.
Videom çok uzayacak arkadaşlar.
Köpeğimi ver. Köpek daha değerli.
Şimdi bunun ismini ne koysam? Her isimde şeyim var.
Arkadaşlar bakayım takipçilerim. Oha! Ne yapmışım ben ya?
Ne koyayım?
Lan Victor hayır.
Kahraman koyacağım. Doğru yazdım değil mi?
Kahraman. Ben nereden bileyim seni?
Kahraman koydum ismini.
We listen to you.
Ha.
Sen niye erkeklere istek atmıyorsun?
Öyle.
Onlar da belki sana takipçi olacak.
Arkadaşlar şimdi durun. Aa, Ece şuraya gelmiş.
Oy. Duşu sevdim bu arada, iyi kız.
Sihirli yarasa veriyor.
Sude mi arkadaşlık istiyor?
Sude.
Kromin o bir de değil mi? O hayır. Çekilişiniz gidiyor şu anda.
Arkadaşlar ama bunun parlağı şu an moda. Arkadaşlar şimdi ben kapanış yapacağım. Hepinizi çok seviyorum.
Bir dakika dur dur dur, ben de geliyorum.
Ay, kapanış yapmadan önce bir şey göstereceğim.
Neredesin? Ben kaya getir seni.
Nerede? Aa, Peggy kabul etmiş. Bir dakika. Veya red mi etmiş? Dur.
Oha ne kadar arkadaşın var senin.
Peggy
Biz kızdan daha seviyoruz Zeynep. Sen çok biliyorsun.
91 92 9 ara.
Aa, şeyi bırakmış.
Arkadaşlar 51 tane arkadaşım var, oha.
Ece seni şu anda götürüyor Zeynep, onu söyleyeyim. Ece seni kaçırıyor.
Biliyorum. Biliyorum.
Bak, bırakın lan arkadaşımı.
Arkadaşlar 51 arkadaşım var. Bakın çok az kalmış.
Bırakın arkadaşım. Seni evine götürmeye çalışıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, götürdü. Arkadaşlar bakın çok az, çok az şeyim kaldı bak. Çok az şeyim kaldı. O yüzden hemen atın. He, bu evi onun mu?
Onun. Oha.
Oha, çok iyi.
Gel ortada bir dans edek Zeynep. Gel ortaya.
Evet. İstek geldi, taşıyayım mı?
Ece şu çağır.
Ay aşkım.
Hadi strawberry'yi çıkar, dans edek.
Tamam. Tamam, strawberry'mi çıkar. Arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum.
Benim mumdur.
Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.
Bye.